Amazon'da hesabınızı satarak yüz binlerce hatta milyon dolar kazanabiliyorsunuz. Bu sistemin nasıl olduğunu bilmiyorsanız çok kısa bir şekilde açıklayayım. Amazon'da hesabınızı bir yere getiriyorsunuz, satış yapıyorsunuz, mağaza yorumu topluyorsunuz, orada ürünler satıyorsunuz, belli bir ciro yakalıyorsunuz. Tabii belli bir kar marjınız da oluyor. Bunları yaptıktan sonra Amazon hesabınızı direkt olarak satabiliyorsunuz ve beş yüz bin, altı yüz bin, yedi yüz bin dolar bunun web siteleri mevcut. Oradan hesabınızın kaç senelik olduğuna, mağaza yorumunun ne kadar olduğuna, kaç tane ürüne sahip olduğunuza, bu zamana kadar ki yaptığınız ciroları vesaire yazarak mağazanızın durumu belli oluyor. Gerçekten çok güzel kazançlar elde edilebiliyor. Fakat değer mi, değmez mi? Yani burada fikirler çok fazla ayrılıyor. Kimileri diyor ki, ben de buna dahilim, bu durum altın yumurtlayan tavuğu kesmektir. Kimileri de diyor ki toplu bir para alımıdır, bir exit'tir. Birkaç sene içerisinde bu para Amazon'dan belki kazanılmaz ama hesabımıza sattığımız an direkt olarak elimize çok yüklü miktarda para geçer diyorlar arkadaşlar. Bu konuda çok büyük bir fikir ayrılığı var. Ben de bununla alakalı çok detaylı bir SWOT analizi yaptım. Önemli bir çalışma oldu arkadaşlar. Bunları da size paylaşacağım. Bu SWOT analizindeki güçlü yönleri, zayıf yönleri, fırsatları, tehditleri ne olduğunu hepsini tek tek sizlere araştırmalarım ve tecrübelerim dahilinde aktarıyor olacağım. Hiç vakit kaybetmeyelim ve ekranımı yansıtalım. Ekranımı yansıttık ve güçlü yönlerinden başlayalım arkadaşlar. SWOT analizimize strengths kısmından, yani güçlü yönlerden ilerleyelim. Şimdi güçlü yönlerine baktığımızda ilk önce tabii ki de toplu para alma imkanı sunuyor bize Amazon hesabımızı satmak. Bunu çok fazla açmaya gerek yok. Elimize toplu bir para geçiyor. beş yüz bin dolar, bir milyon dolar, bir buçuk milyon dolar neyse. Yüksek meblağ kazanma imkanı. Evet, böyle bir imkan, böyle bir ihtimal var arkadaşlar. Bunu da zaten söylemiştik. Dördüncü strengths, yani güçlü yönlere baktığımızda risk transferi yapmış oluyorsunuz. Evet, risk transferinden kastımız ne? Her zaman söylüyoruz. Yumurtaları farklı sepetlere koymak gerekiyor. Bu şekilde yaptığımızda, yani hesabımızı sattığımızda aslında başka bir sektöre geçmek istiyorsak ya da başka bir işletmenin hesabıyla devam etmek istiyorsak bu şekilde riskleri dağıtmış oluruz. Yani buradan gelen yatırımı farklı bir yere de dağıtmış olabiliyoruz arkadaşlar. Dördüncü maddeye geldik. Günlük operasyon yükünden kurtulmak. Bu da bir süreliğine tabii ki. Yani şimdi Amazon'da tabii ki de işinizi takip etmeniz gerekiyor. Bu sadece Amazon'da değil, her şeyde bu şekilde. Siz bir ev bile kiralasanız düzenli bir şekilde kiranın geldiğini, eve kiracının iyi baktığını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden de hesabınızı sattığınızda elinize toplu para geçtiği için bir süre artık işsiz kalıyorsunuz demeyelim ama işinizi sattığınız için elinizde toplu para olduğu için ufak bir dinlenme süresi yakalayabiliyorsunuz. Belki de yapmazsınız ama böyle bir imkan sunuyor arkadaşlar diyorum ve güçlü yönlerini öğrenmiş oluyoruz. Gelelim zayıflıklara arkadaşlar, weakness'lara. İşte burası biraz kabarık ve bunları tek tek sizlere anlatalım. Şimdi zayıf yönlerinden birinci madde düzenli gelir üreten bir işin satılması. İşte ben videonun başında söylemiştim ya, altın yumurtlayan tavuğu kesmek. Arkadaşlar Amazon'da satış yaptığınız zaman belki işinizi çok farklı yerlere taşıyabilirsiniz. Size hesabınızı sattıktan sonra gelen parayı belki bir sene içerisinde kazanabilirsiniz. Bunu yapma imkanına sahipseniz, reklamlar çıkarsanız, ürününüzü geliştirirsiniz. Yani ben o parayı bir senede, altı ayda ya da neyse iki senede kazanabileceksem neden o hesabı satayım mantığında olduğum için düzenli gelir üreten bir işin satılması da zayıf yönlerinden birisi olarak karşımıza çıkıyor. İkinci maddeye geldim. Amazon bir startup değil, ana geçim kaynağıdır arkadaşlar. Şimdi biz startup kurucusu değiliz. Yani Amazon yıllardır var ve buradaki sistem startup değil, ticaret arkadaşlar. Burada ticaret dönüyor. Yani biz bir girişimcilik yapmıyoruz aslında. Olan bir sistem var. Bundan faydalanıyoruz. Bu sebeple yani aslında Amazon hesabımızı satmak Amazon'da satış dinamiğine ters. Bununla alakalı ben en sonunda videonun sonunda fikirlerimi de çok detaylı bir şekilde yani kendi şahsi görüşümde paylaşıyor olacağım. Ama şu an olabildiğince objektif gitmeye çalışıyorum. Üçüncü maddeye geldik. Üçüncü maddemiz ise büyük operasyonlar çok büyük tecrübeler gerektirir. Amazon sadece malı Çin'den al, Türkiye'den al, Amazon'da sat gibi bir iş modeli değildir arkadaşlar. bin doları yönetmenin sorumlulukları, operasyonu farklıdır. elli bin dolarınki farklıdır. Tecrübeli olması gerek. Amazon'da karşısına nelerin çıkabileceğini biliyor olması gerek. Bakın Shopify'da kısa süre içerisinde ciro yaparsanız, patlatırsanız, yani ne kadar reklam yaparsanız o kadar satış alma ihtimaliniz artıyor. O yüzden tüm ülkelerde satış yaparsanız zaten dropshipping yapıyorsunuz ağırlıklı olarak. Ama Amazon'da böyle değil arkadaşlar. Amazon'da kolay bir şekilde o ciroları patlatamıyorsunuz. Emek vermeniz gerek. O ciroları yakaladığınızda zaten kar elde ediyorsunuz. E kar elde ediyorsanız neden bu işi satasınız? O yüzden de arkadaşlar gerçekten tecrübe gerekiyor. Geldik dördüncü maddeye. Burada da Amazon'da hızlıca şişkin cirolar alamazsınız. Bunu zaten biraz önce söylemiştim. Daha üstüne açıklama bir şey söylemeye gerek yok. Beşinci maddeye geldik. O da pazarlık ve satış komisyonu sonrası istenen miktar gelmeyecek arkadaşlar. Şimdi biraz bu sistemden bahsedelim. Empire Flippers gibi web siteler var arkadaşlar. Sistem şu şekilde ilerliyor. Siz mağazanızı oraya koyuyorsunuz. Teknik özellikleri oraya bildiriyorsunuz. Orada alıcılar sizin mağazanızı inceliyor. Sizin mağazanızı inceledikten sonra size iletişim kuruyor. Ya oradaki Empire Flippers'ın değer biçtiği miktara satmıyorsunuz mağazanızı. Bunun yanında Empire Flippers gibi aracı kurumlarda, yani burada listelediğiniz kurumlarda yüzde on ve yüzde on beş arası komisyon alıyor bu satış fiyatı üzerinden. Bu da çok ciddi bir rakam. Yani siz oraya beş yüz bin dolara koydunuz, beş yüz bin dolara satılacak diye bir kaydı yok. Bu da zayıf yönlerinden bir tanesi diyorum ve diğer maddeye geçiyoruz. Çıkmak için başlama psikolojisi. Bu bence çok çok önemli. Yani şimdi bir işe başlarken o işten ben çıkacağım diye başlanmaz arkadaşlar ya da o şekilde devam etmez. Yani buradaki psikoloji şu şekilde olmalıdır. Ben Amazon'da çok iyi bir ürün bulacağım. Güzel karlar elde edeceğim ve kendimize hedef koymak zorundayız arkadaşlar. Bu hedefi koymazsak, yani ben Amazon'da bir ürün satayım, bunu çıkabildiği en üst yere kadar çıkarayım, daha sonra hesabı da satayım gideyim. Bu psikolojiyle arkadaşlar ürün zaten bir yere gelmez. Hesabı satma psikolojisi iyi bir motivasyon kaynağı değil. Ben en azından kendimce bunu iyi olarak görmüyorum diyorum ve diğer maddeye geçiyoruz. Satış kuralları katıdır. Hesabınızı başka bir şirkete ya da şahsa devretme kuralları çok katıdır. Amazon aslında bu sisteme karşı. Amazon diyor ki hesabınızı başka bir şahsa, kuruma devredemezsiniz. Bunu açık bir şekilde söylüyor. Amazon bunu istemediği için eğer tespit edilirse sorun yaşama ihtimaliniz mevcut diyorum ve geliyorum son maddeye arkadaşlar. Son madde de bağlantıların ve özel bilgi birikiminin devri, işletmenin değerini bu da düşürebilir arkadaşlar. Nasıl düşürebilir? Bundan bahsedelim. Şimdi siz tedarikçilerinizle çalışıyorsunuz, onlarla ilişkiler kurdunuz, kaç senedir onlardan mal alıyorsunuz, ürün alıyorsunuz ama bir anda devredeceksiniz ve bu bilgi birikimini tabii ki hesabınızı satın alacak kişiye vereceksiniz. Aynı şekilde tedarikçinize de artık ben bu işi bu kişilere devrediyorum diyeceksiniz. Yani bir nevi tedarikçinizin gözünde Değeriniz düşecek. Aa, bu kişiler işi satıyor, başkalarına devrediyor diyeceksiniz. Yani bu itibar kaybına yol açacak arkadaşlar. O yüzden de böyle bir zayıf yönü de var diyoruz ve son maddeyi de tamamlamış oluyoruz. Geliyoruz artık fırsatlara, opportunities'lere. Çok olumsuz konuştuk. Biraz da olumlu taraflarına bakalım. İki adet olumlu yönümüz var, fırsatımız var. O da yeni ürün iş fikirleri için fon sağlama. Başka bir alana yatırım yapacaksınız. Artık Amazon'dan çıkmak istiyorsunuz. Yani başka bir sektöre geçeceksiniz. O zaman evet, gerçekten bu mantıklı. Amazon tamamen sizin için bitecekse o zaman problem yok. Bu kadar kazanç sağlama imkanı varken gitmek de ne kadar mantıklı. Ha, belki şu olabilir. Yumurtaları farklı sepetlere koymak demiştik. Belki Amazon'un yanında başka bir sektörde de var olabilirsiniz ama tamamen kapatıp gitmek, hele o şekilde bir yere gelen bir ürünü kapatıp gitmek ne kadar mantıklı. Artık orayı size bırakıyorum diyorum ve ikinci maddeye geliyorum. İkinci maddemiz güçlü hesaplara çarpı otuz elli net kar çarpanı uygulanabiliyor. Arkadaşlar bu gerçek, yani bunu yapanlar, başaranlar var. Bunu YouTube'dan da araştırabilirsiniz. Gerçekten güçlü hesaplar dedim, iyi kar elde eden, iyi ürünlere sahip olan, mağaza yorumları da iyi olan güçlü hesaplar bunlar oluyor. Bu hesaplara kar miktarının otuz elli katı bir para verilebiliyor, bir kaynak sunulabiliyor arkadaşlar. Yani bu fiyatlara satabiliyorlar. Tabii bu da toplu para olarak gerçekten çok tatlı. Geliyoruz ve threats konusuna artık. Threats de tehditler. Yani bu durum bize nasıl tehditler yaratacak, bunlardan bahsedelim. Birinci tehdit, hazıra daha dayanmaz, paranın yerinin hazır olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, yani siz bu kararı aldıysanız mutlaka mutlaka o beş yüz bin dolar mı altı yüz bin dolar mı bunun yerinin hazır olması gerekiyor. Çünkü bu çok yaşanan bir örnek. Para kenarda nakit olarak durduğunda çarçur oluyor arkadaşlar. Yok olup gidiyor, hazıra daha dayanmıyor. Bunu siz de biliyorsunuz. O yüzden de eğer ki yatırım yapacağınız yer sağlamsa, bir B planınız varsa, gerçekten iyi bir plansa, evet o zaman yine mantıklı bir şekilde değerlendirilebilir. Aksi takdirde para nakit bir şekilde kalacaksa, bir B planınız yoksa kesinlikle çok büyük bir tehdit diyorum ve ikinci tehdit maddesine geliyorum. O da hesabın satılması için ne kadar bekleyeceğiniz belli değil. Hesabı satılığa koydunuz, ne zaman alınacak? Yani bu da belli değil. O yüzden bu da ikinci tehditti. Geldik üçüncü tehdide. O da alıcı kötü yönetirse markanızın ve isminizin itibarı zedelenebilir. Siz bu işi devrettiğiniz kişilerin bu hesapla ne yapacağını bilmiyorsunuz. Belki illegal işler yapacaklar. Belki Amazon'da istenmeyen ürünleri satacaklar. Belki sizin yarattığınız markanın adını karalayacaklar. Bu da büyük bir tehdit. Yani ne yapacaklarını bilmiyorsunuz. O yüzden bu da problemli, itibarınızı büyük oranda zedeleme ihtimali mevcut arkadaşlar. Geldik diğer maddeye. Diğer madde ise Türkiye merkezli hesaplarda devir işlemi daha zor oluyor arkadaşlar. Malum, üzülerek söylüyorum, ülkemizin imajı yurt dışında gerçekten kötü. O yüzden de bu devir işlemleri eğer sizin yerleşim merkeziniz Türkiye ise çok zor oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar ve geliyoruz son maddeye. Son tehdit maddesi ise Amazon hesap transferlerini tespit ederse hesap kapanabilir. Bundan biraz önce bahsetmiştim. Amazon'un tespit etme ihtimali yüksek değil, onu söyleyelim, düşük ama e, tespit ederse de direkt sizin yeni açacağınız işletmenin hesabı ya da devrettiğiniz kişinin hesabı kapanabilir. O da işleri karıştırabilir arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun diyorum ve bu şekilde SWOT analizini yapmış oluyoruz. Arkadaşlar gelelim benim fikrime. Size bunu güzel bir metaforla anlatmak istiyorum. Bir Tohum ekiyorsunuz. Tohumu ektikten sonra suluyorsunuz, gübreliyorsunuz, vitamin veriyorsunuz. Ondan sonra fidan haline getiriyorsunuz. Yine suluyorsunuz, gübreliyorsunuz, bakıyorsunuz, çapasını yapıyorsunuz. Bu sefer ağaç haline getiriyorsunuz. Yine bekliyorsunuz. Meyvelerini artık yavaş yavaş iki üç senenin sonunda almaya başlıyorsunuz. Tam ağaç meyve vermeye başladı. Ondan sonra diyorsunuz ki ben bu ağacı satacağım. Ne kadar mantıklı. Siz bu ağaçtan meyvelerinizi arttırabilirsiniz. Bu ağacı bir meyve bahçesi haline getirebilirsiniz. Çünkü artık o aldığınız meyvenin tohumlarından faydalanabilirsiniz. Bir tanesini alacaksınız, tohumunu ekeceksiniz ve meyve bahçesi yapacaksınız. Yani bu pasif geliri arttırma imkanına sahip. Siz kümülatif olarak büyürken bu kümülatif büyümeyi durduruyorsunuz ve sıfırdan başlıyorsunuz. Bunu ben akıl kârı bulmuyorum arkadaşlar. Tabii ki de herkes benimle aynı fikri paylaşmayabilir ama bu konuda ben gerçekten çok netim. Böyle bir imkan, böyle bir güç varken, bu pasif geliri büyütme imkanı varken bence hesap satmak mantıklı değil. Siz dediğim gibi bana katılmıyor olabilirsiniz. Benim fikirlerim antides fikirler olabilir ama benim sekiz yıllık ticari tecrübem bu yönde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa ya da bu konudaki sizin fikriniz neyse yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Danışmanlık ve diğer hizmetlerimiz için bizlere sıfır beş kırk iki dört yüz yetmiş bir doksan yedi doksan iki numara telefonu WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.